Günaydın arkadaşlar. Bugün sabahın daha erken saatleri uyandım. Bir siren sesleri geliyordu. Ve balkona çıkıp bir bakayım dedim. Arkadaşlar, itfaiye gidiyor. Bayağı bir evimin yakınlarında bir sefa bahçesi var. Orada yangın çıkmış arkadaşlar. Ummalı bir şekilde söndürmeye çalışıyorlar. Allah afatından korusun. Bugün de Yalova'da böyle sisli değildi, daha açık bir hava. Yani güneş burada yeni doğuyor arkadaşlar. Yeni doğuyor derken işte dokuz daha çok erken saatler. Ve benim evimin manzarası çok güzel. Her sabah ilk bir gelişim balkona çıkarak bayağı da bir ses geliyor. Şu diğer sesleri algılaması için kapatmayı unutmuşum arkadaşlar. Şöylece yani karşıda sisin olmadığı zamanlar İstanbul, Pendik, e, Gebze, karşı taraflar hep gözüküyor arkadaşlar. Bugün de martılarda bir hareketlilik var. Böyle hep sabah şu karşı şeyin de çatısına konmuşlar. Bayağı bir martı sesleri vardı bu sabah arkadaşlar. Burası benim oturduğum site arkadaşlar. Şöyle yukarıdan görünümünü çekiyorum. Hala o yangın rüzgarda var. Bayağı bir hareketlendirdi yangını. Dumanlar bilmiyorum gözüküyor mu ama gözükmesi gerekir. Evet. Çoğalmaya başladı. Değerli arkadaşlar. İtfaiye, polis ekipleri hepsi müdahale ediyorlar. Bir iki tane de arkadaşlar bu sitede kumrum var. Hep geliyor benim kombimin bacasına konuyorlar. Hep temizliyorum, temizliyorum. Bu sitede yaşayan iki tane kumru var. Bayağı bizimle beraber yaşıyorlar arkadaşlar. Benim balkonumdaki bu sardunyam. Arkadaşlar bu da ta eşimin getirdiği şemsiye çiçeğimdi. Benimle beraber on sekiz on dokuz yıldır yaşayan bir çiçek arkadaşlar. Bu şeyime de soğanlarımı diktim.
Ben hiç soğan şey yapmam. Kendim balkonda yetiştirip her gün sabah taze taze alıyorum ve yumurta salatası yaparken kullanıyorum arkadaşlar. Burada da maydanozum, sarımsağım, <laughs> iki şey de daha yeni daha yeşeriyorlar. Düzenlemelerini yapacağım Allah'ın izniyle. Değerli arkadaşlarım, e, biraz yangın söndürüldü gibi geliyor bana. Ve benim burası çamaşırlarımı bu balkona asıyorum. Hem çamaşır balkonum. Havada da güzel bir rüzgar var. Çok güzel. Bayağı da bir martı sesleri var arkadaşlar. Ve beni titretti. Biz içeriye geçeyim. Oo. Bayağı bir dışarı güneş de gözükse etkiliyor rüzgar insanı. Değerli arkadaşlarım. Şimdi birlikte kahvaltı hazırlayacağım arkadaşlar. Şöyle çayımın altını yakayım. Hala itfaiye sesleri de geliyor arkadaşlar. Ben bu çaydanlığın içine forçöz koymuştum. Yeniden bir taze su koyayım. Arkadaşlar, yumurta kabıma bir tane yumurta koyacağım. Bunu çiftlikten almıştım. Çiftlik yumurtası, Balaban çiftliği. Arkadaşlar yumurtayı da haşlamaya koyunca biraz da suyuna tuz korsak çatlamıyor yumurta. Bunu denedim. Siz de deneyin, göreceksiniz. Evet.
Yumurtamı da koyayım kaynasın arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, sizler nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Hepiniz, daha ben video çekiminde yeniyim. Benim videolarımı beğenirseniz ve yorum yaparsanız, abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Diyeceksiniz ki bu yaşta niye uğraşıyorsunuz? Alzheimer olmamak için bir şeyler yapmak zorundayız arkadaşlar. E, malum yaş da gidiyor. Onun için böyle günlük yaşantımdan kısa kısa kesitler şey yapacağım, çekeceğim arkadaşlar. Bugün buranın semt pazarı var. Semt pazarına gideceğim. Bugünkü yapacağım işlerim kahvaltımı yapıp öğleden sonra semt pazarına gidip biraz yeşillikler almak için oradan daha güzel oluyor. Pazara taze geldiği için pazarı tercih ediyorum arkadaşlar. Ve yumurtam haşlana dursun arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, tabağıma şöyle Tokat'ın çökeliğinden biraz koydum. Evet, peynir, domates kestim. Çok evde bugün yeşillik yok. Pazara gidip alacağım. Yeşil zeytin, siyah zeytin, peynirim ve soğan koydum ama soğanı yumurta haşlansın. Ona salata yapıp içine doğrayacağım arkadaşlar. Çayım da kaynamaya başlamış. Değerli arkadaşlarım, Allah sizinle birlikte kahvaltı yapıyormuş gibi oluyorum. Saksımda soğanlar kötü olmuş ama iki üç tanesini koparttım. Daha yenileyeceğim. Oraya yeni soğanlar da dikeceğim arkadaşlar. Yeni birkaç da oluşanlar var. Büyüyorlar. Çok güzeldi soğanların. Kızımın ziyaretine gidince hepsini kötü olmasınlar diye söktüm, ona götürdüm. Geldim yeniden diktim arkadaşlar. Allah hayat böyle devam ediyor arkadaşlar. Kısaca size kendi yaşamımdan da bahsetmek istiyorum. Ben aslen Tokatlıyım arkadaşlar. Yalova'ya iki bin yılından sonra geldik. Ben eşim o zaman sağdı. Birlikte geldik buraya. Ben emekli olmuştum. Eşim çalışıyordu arkadaşlar.
Ama işte kader iki bin beşte eşimi kalp krizinden vefat etti. İki tane çocuğum vardı. Bir kızım, bir oğlum. Kızım o zaman üniversitedeydi. Oğlum daha orta yeni bitmiş, liseye başlamıştı. Şükür Allah'a hepsini çok güzel bir şekilde büyüttüm. Kızım üniversite okudu, yüksek lisansını yaptı. Kendisi şu anda Beyşehir'in, Konya'nın Beyşehir ilçesinde ve Beyşehir Belediyesi'nde de memur olarak çalışıyor arkadaşlar. Eşi harita mühendisi. Bir de güzel torunum var. Hemen hemen on yıl oldu evleneli. Torunumu da çok seviyorum. Ona da baktım, büyüttüm arkadaşlar. Emek verdim. Emek verince de karşılığını alıyorsun. Torunum da beni çok seviyor. Allah'ım dünya bir tarafa, torunum bir tarafa. İyi de bir damadım var. Saygılı, efendi arkadaşlar. Kendisi yüksek harita mühendisi. Çalışıyor. Yine Beyşehir'de kafesi var. Koşturuyor, çok yönlü çalışmaya çalışıyor. Damadım da bana karşı çok saygılı, çok terbiyeli. Allah'ım bütün yavrularımızın da eşlerini saygılı, sevgili etsin. Ve karı koca da çok mutlu bir şekilde yaşıyorlar. Hiç gözüm arkada değil arkadaşlar. Oğluma gelince, oğlum da şu anda o da okudu. O da mutfak bölümünü okudu, bitirdi arkadaşlar. Ve iyi bir şef, kendini çok iyi yetiştirdi. Şu anda nereye gitse işi çok güzel. The Marmara Oteli'nin yirminci katında Okra'nın şefi arkadaşlar. Çok da iyi, çok başarılı, herkes memnun. Ben de oğlumdan çok memnunum. Hem oğlumdan hem kızımdan. Allah işlerini rast getirsin. Kızıma kalsa kızım beni hiç evime bile göndermeyecek. Anne ne işin var, neden gidiyorsun? Ama arkadaşlar yaşlılık, hele çok yaşlılık da demeyelim ama herkes kendi evini istiyor. Nereye gidersen git, hep evinde gözün. İlla bir gitsem, evime gitsem, orada kalksam kahvaltımı yapsam, işte eşyalarıma ne oldu, ne bileyim. Yani uyurken bile uyanıyorum, oh yatağımdayım diyorum. Orada da çok rahat, çok güzel, kızım çok iyi bakıyor. Ne istersem yağdırıyorlar. Arkadaşlar yine kendime ait odam var. Aynı orada eşyalarım var. Hiç giyecek götürmüyorum bile. Gidiyorum, orada hazır her şeyim. Ama nereye gidersen git kendi evini arıyorsun arkadaşlar. Çayım da kaynadı. Evet arkadaşlarım. Şöyle sizinle bu üçüncü çay demlemem. Arkadaşlar yalnızlığımı sizinle gideriyorum.
Çayımı da üzerine koyayım. Ağır ağır demini alsın arkadaşlar. Bir de iki tane de içine karanfil atacağım. Karanfil ağız yaralarına falan iyi geliyor arkadaşlar. Ben severek içiyorum da burada tek başıma kendim içtiğim için atıyorum. Kızım da çay demleyince damat karanfil kokusunu sevmiyor. Orada bardağıma koyuyorum arkadaşlar. Yani yumurtam da kaynadı. Biraz daha kaynasın. Değerli arkadaşlarım, ben ekmeğimi de ekşi mayalı ekmekten yiyorum. Şöyle çok güzel bu ekşi mayalı ekmek. Bunu da tost makinemde biraz ısıtayım. Daha güzel oluyor kahvaltıda sıcacık. Değerli arkadaşlarım, yumurtam için bir tabak alayım. Yumurtayı ya tereyağda pişiriyorum ya haşlıyorum. Haşlayınca mutlaka yeşil soğanla maydanoz koyuyorum arkadaşlar. Bugün maydanozum yok. Bundan sonra da diyetime de dikkat edeceğim. Doktor insülinleri azalttı. Böyle devam ederse yemeniz dedi, insülinin birine gerek kalmayacağını anlattı. Ben de onun için doktorumun sözüne uyacağım ve insülini azaltmak için daha böyle diyet yemekleri ve diyetime dikkat edeceğim arkadaşlar.
Herhalde yumurtam da kaynamıştır. Çayım da kaynadı. Onu da kısayım arkadaşlar. Yumurtam hiç çatlamamış. İşte arkadaşlar haşlama suyuna biraz tuz katınca yumurta hiç çatlamıyor. Güzel çiftlik yumurtası. Sapsarı şeyi de biraz fiyatı diğer yumurtadan pahalı ama böyle severek yiyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, belki sizi sıkıyor muyum bilmiyorum. İnşallah sıkılmazsınız. Yumurtamın biraz da pul biber ilave edeceğim. Değerli arkadaşlarım, yumurta salatamı da yaptım. Ekmeğim ısındı mı acaba? Heh, ekmeğim de güzel ısınmış. Bir de kendime bardak alayım arkadaşlar. Ben hiç yıllardır şeker de kullanmıyorum çayımda. Oh, harika bir çay olmuş arkadaşlar. Sabah da çay çok güzel geliyor. Kokusu bile insanın burnuna mis gibi geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çayımı da demledim. Ekmeklerimi ısıttım. Ve çatalımı alayım.
Şöyle sizinle paylaşayım. Yumurta salatam, yeşil zeytinim, siyah zeytinim, biraz peynirim var. Bir memleketten getirdiğim çökeliğim var, domates ve yumurta salatam. Şimdi de ısıttım. Güzel sıcacık ekşi mayalı ekmeklerim de var. Onu da tabağımın kenarına yerleştireyim arkadaşlar. İşte değerli arkadaşlarım, sabah kahvaltım bundan ibaret. Hepinizi çok seviyorum. Bana yoldaş, bana arkadaş oldunuz. İnşallah videolarımı beğenip yorum yaparsınız. Çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.